Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığı görülüyor. Özellikle gram altının iki bin T L'nin üstüne çıktığı gözlerden kaçmıyor. Sizce yazın gelmesiyle gram ve çeyrek altında daha çok artışlar olacak mı? Sizce altın fiyatları düşecek mi yoksa bir anda zirve mi yapacak? Yorum kısmında değerli görüşlerinizi bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın üç bin altmış yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken üç bin altmış yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın beş bin yüz elli beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken beş bin iki yüz yirmi üç T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın on bin iki yüz yetmiş dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bin dört yüz kırk bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın yirmi bin beş yüz elli dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken yirmi bin sekiz yüz sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını yirmi bin yedi yüz elli iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken yirmi bir bin altmış beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın yirmi bir bin doksan altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken yirmi bir bin üç yüz elli T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik iki bin beş yüz yetmiş dört T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik iki bin iki yüz seksen yedi T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise üç bin kırk yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise iki bin yedi yüz seksen dört dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.